İntersistiyal sistit rahatsızlığım var. Gecede otuz defa tuvalete gidiyorum hocam. Oy. İntersistiyal sistit çok ağır bir sorun. Çok ağır bir sorun. Şimdi bununla ilgili birçok klinik araştırması var. Bu klinik araştırmalardan biri de ayı üzümü. Nerede bu ayı üzümü? Ayı üzümüyle yapılmıştır. Ha, bu aynı doktor bu ayı üzümünün meyvesi. Çiçeği pardon. Çan şeklinde. Bu da meyvesi. Meyvesi çiçeği. Meyvesi çiçeği. Peki. Şu da it üzümünün çiçeği. Beyaz çiçekleri var. Şu üstte gördüğünüzde meyvesi. Siyah meyvesi var. Vatandaş almış eline kamerayı. Doktor bunu yapan da. İt üzümünü, ay üzümüne fotoğrafını şeyin, kamerayla çekiyor diye. İşte ay üzümü diyor. Ya it üzümü, ay üzümü birbirinden ayıramıyorsan bu işe girme. İnsan sağlığı oynama. Vatandaş alacak, kullanacak, zehirlenecek. İt üzümüyle tedavi olmaz. Zehirler. Zehirli bitki. Bilmiyorsan bu işe girme. İnsan sağlığı oynama. Para kazanmak için bu iş yapılmaz. İnsan sağlığı var burada. Bir de yemin etmiş bir doktorsun. Tövbe estağfurullah. Nasıl yemin ettin? Ayağımı kaldırdın. Ne yaptın? <laughs> Toplam yetmiş beş doktor Almanya'da on ila otuz yıl arası sadece ayı üzümünün yaprağının yaprağı, bu ayı üzümünün yaprağı kullanılır. Çiçeği veya meyvesi değil, şu yaprağı. Yeşil yaprağı var ya. Bu yaprağının destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktıyla yüz seksen altı bin hastayı tedavi etmişler. Sadece Almanya'da bu. İdrar yolları enfeksiyonu, mesane enfeksiyonu gibi rahatsızlar olan hastaları tedavi etmişler. Dünyada idrar yolları enfeksiyonu için, mesane enfeksiyonu için en etkili bitki. Yazıyorsunuz Uva Ursi diye PubMed'e, PubMed'de ne çıkıyor karşımıza? iki yüz on sekiz klinik araştırması. Her bir klinik araştırması milyon dolarlık araştırma. Ne bulmuşlar? Uva Ursi. İdrar yolları enfeksiyona karşı etkisi ispatlanmıştır diyor. İdrar yolları enfeksiyonu, idrar yolları enfeksiyonu, mesane enfeksiyonu. Bayanlarda genellikle intersistiyal sistit, iyileşmeyen ağırlı mesane sendromuna karşı etkisi ispatlanmış. Çok ağır bir şey bu. İntersistiyal sistit veya diğer adıyla mesane iltihaplanması, hafif mesane iltihaplanması basit bir şey. Ağırlı mesane sendromu veya intersistiyal sistit kronik ve ağır bir şey. Nedir? Bağırsaklardaki E. coli bakterisi veyahut da kandida mantarı.
Mesane yerleşirse ne yapar? Üretmiş oldukları toksik madde mesane mukozasını cao cavlak eder, yakar, kavurur. Yakarsa sinir uçları böyle açıkta kalır. Sinir uçları açıkta kalırsa beyne yanlış mesajlar gider. Sinir uçları sürekli mesaj gönderir. Böbreklerden birkaç damla idrar mesane geldi mi, mesane doluymuş gibi beyne sürekli mesaj gider. Dolu, dolu, dolu. Oysa yeni bir damla geldi böbrekten. Dolmadı, bir damla. Hemen mesaj, hemen mesaj. Bu nedenle kişi otuz defa, kırk defa, elli defa lavaboya gidebilir. Şimdi bizim bu ürünleri kullanan bir bayan tam günde altmış defa lavaboya gidiyor. altmış defa. Hayatı lavaboyla geçiyor. Ev, evden dışarı çıkamıyor, sokağa çıkamıyor. Şirin Hanım, bir tane örnek vereyim. Örnek ya burada çok yorum var. Alıp kullananların yorumları çok. Bitkisel tedavi nokta net'te, Facebook'ta. Öncelikle herkese acil şifalar dilerim. Ben interstitiyel sistit yani ağrılı mesane sendromu rahatsızlığı nedeniyle dört yıl önce yakalandım. Hayatım kabusa, kabusa çevirdi. Yaşam kalitem düştü. Hiçbir yere gidemez olmuştum. Sürekli lavabo arar olmuştum. Gözlerim günde altmıştan fazla tuvalete gitmek ne kadar kabus olabilir bir yaşam bir yaşamdı. Üniversite hastanesinde gece gündüz kaldım ama ne yazık ki doktorlar yapabileceğimiz bu dediler. Antibiyotik yazıp gönderdiler. Dış dünya ile ilişkim kestim, çaresizdim. Anlayacağınız net nette dolaşırken ayı üzümü G setini denk geldim. Açıkçası başlarda inanmadım. Defalarca İbrahim Bey'i arayıp ben iyileşecek miyim? Ben iyileşecek miyim? Sürekli beni arıyor. İyileşir miyim? İyileşir miyim? İyileşir miyim? altmış defa lavaboya gidiyor kadın. O da haklı. Doktora gidiyor, antibiyotik veriyor. Antibiyotik E. coli bakterisini azdırır. Kandidayı azdırır. İnterstitiyel sistitte, mesane sendromunda antibiyotik vermek vatandaşı daha kötü yapmak demektir. Bunu anlayalım. Bağırsaklarda zararsız olan E. coli bakterisi mesane yerleştiği zaman köpek gibi. Köpek nasıl kuduz olursa, değişirse, dönüşürse bu da öyle değişir, dönüşür. Tehlikeli olur. Antibiyotik kullandıkça E. coli bakterisi azar. Bunu bir doktor nasıl bilmez? Pek inanmadım diyor. Defalarca İbrahim Bey'i arayıp ben iyileşecek miyim dedim. Bana korkma, etkiye tepkiye gerçekten sabır ve zaman her şeyin ilaçları. Yaklaşık iki ay kullanıyorum şimdi. Saatlerce arkadaşlarımla geziyorum. İdrar kaçırmadan eser yok çok şükür demiş. Bitti gitti. Sadece bir tane yorum değil. Bir tane örnek verdim. Mesela Hüseyin Bey, bir hafta oldu ayı üzümü seti kullanalı, gerçekten çok sık idrara giderken şimdi azaldı. Allah razı olsun Gökçek'ten demiş. Hava Hanım, hocam Allah sizden razı olsun, ayı üzümü setiyle idrar yolları enfeksiyonundan kurtuldum demiş. Bekir Boz, idrar yolları iltihabı için ayı üzümü mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Anında rahatlıyor ve o kadar etkili gerçekten demiş. Ee, Seval Hanım, <clears throat> babam için ayı üzümü, cüce palmiye kapsülleri, aloe vera aldık, kullandık, çok memnunuz demiş. Kemal Bey, muhterem hocam Allah razı olsun, ayı üzümü seti idrar yollarına çok iyi geldi demiş. Mustafa Bey, ayı üzümü seti herkese tavsiye ediyorum demiş. Nurhan Hanım, ayı üzümü seti tam bir yıl kullandım, müthiş, hiç ödem kalmıyor vücudu, vücudu temizliyor, ödem atıyor, idrarı çıkarıyor. Sema Hanım, ayı üzümü setini memnunum kaldım, idrar yolları enfeksiyonu için tavsiye ederim herkese demiş. Vesaire. Yani burada birçok yorum var. Bunların hepsini sayamayız, zamanımız yok. Şimdi bizim üretmiş olduğumuz ayı üzümü neden bu kadar etkili? Onu da söyleyelim. Bir, bir ayı üzümü ekstraktı içerir. İki, huş yaprağı ekstraktı. Üç, akgünlük. Dört, at kuyruğu ekstraktı. Beş, ısırgan otu. Altı, ayrık kökü ekstraktı. Yedi, kokulu yonca. Sekiz, mısır püskülü ekstraktı. Dokuz, sarı kantron. On, kara hindiba ekstraktı. Ayrıca yani on çeşit bitki ekstraktı içerir. Ayrıca bor, çinko, magnezyum, silisyum. Bunlar da vücudu temizleyici, arıtıcı. Silisyum bağ dokusunu temizler. Bor vücuttaki kireci çözer. Beyindeki kireci de. Ha bizim e, neyse. Magnezyum dört yüz çeşit enzimin kofaktörü. Çinko üç yüz çeşit enzimin kofaktörü. Artı akıllı molekül var. M S M etken maddeyi hedefe taşır. Bu kadar. Biz bu kadar kompleks, karmaşık, karışık, etkisi daha nasıl güçlendirik diye çalışırken Avrupalı Amerikalı ne yapmış? Bakalım, Amerika'da bir firma ayı üzümü kapsülü üretmiş. Uva Ursi tam iki yüz elli miligram. Aa, bayağı bunlar bayağı şey yapmış yani. Gerisi nişasta başka firmalarda aynı kalitede üretmiş mi? Ama sadece o kadar. Sadece o kadar. Şurada bir firma daha üretmiş. Ne koymuş içine? Uva Ursi. Uva Ursi ne koymuş içine bu vatandaş? Tövbe estağfurullah.
Hiçbir şey koymamış. Uva ursi demiş, içine ot koymuş. Otu öğütmüş koymuş. Aynı bizim Türkiye'de yapıyor bazıları. Türkiye'de on bin şirket var bu sektörde. dokuz bin dokuz yüz sekseni merdiven altı. Merdiven altı şirket ne yapıyor? Ayı üzümü ekstraktı yerine herhangi bir bitkinin ekstraktını ne yapıyor? Öğütüyor, tozunu dolduruyor. Aynı onun gibi yapmış bu da. Amerika'da uva ursi demiş, içine artı yirmi dolar elli dört sent. Kaç lira yapıyor? yirmi dolar yüz altmış lira yapıyor. Yani içinde etken madde olsa neyse, içinde de bir şey yok. Evet, ay üzümü. İdrar yolları enfeksiyonu, interstitiyel sistit, ağrılı mesane sendromu için. Adamın biri geldi. on beş yıl önce. Dedi ki bende interstitiyel sistit var. Anlamadım dedim. İnterstitiyel sistit. Bu erkeklerde olan bir rahatsızlık değil dedim. Yani. Evet öyle dedi. Tam dokuz profesöre gitmiş, hepsi urolog. Hastalığı teşhis edememişler. En iyilerine gideyim teşhis etsinler, çaresiz. Neyse demiş ki ya bu sefer de doçente gideyim demiş. Bir doçente gitmiş, demiş ki profesörler bunu anlamaz. Niye? Bu interstitiyel sistit çok nadir gözüküyor. Yüzde bir erkeklerde gözüküyor, yüzde doksan dokuz kadın bayanlarda gözüküyor. Onun için anlamazlar. Bu nadir bir şey. Ben bu konuda bayağı araştırma yaptığım için biliyorum. E ne yapacağız? İlacı sadece ama Almanya'da bir ilaç var. O biraz baskılar, iyileştirmez, başka da bir şey yok. Almış, kullanmış, almış, kullanmış. Çok da pahalı bir ilaç. Bir faydası olmuyor ha. Biraz rahatlatıyor, sonra yine başlıyor sorun. Çünkü mesane yandığı için sinir uçları açıkta kalıyor. Sorun yok dedim. Nasıl sorun yok ya? Biz hallederiz. <laughs> Biz ürünleri verdik, kullandı, kullandı. Adam altı hafta sonra rahatladım dedi. Rahatladın da öyle rahatladım diye bırakmak yok. En az altı ay kullanacaksın böyle ağır vakalarda. Yoksa nükseder. Evet, kullandı, bitti gitti. Yani her türlü derde deva var. Benim söylediğim bir şeyi mutlaka klinik araştırmasıyla ispatlanan bir şeydir. Uva ursi yazın. Google'da bakın. Ben bir profesör doktor çınar yaprağı romatizmaya iyi gelir, kemik erimesine iyi gelir, osteoporoz, fibromiyalji, ankilozan spondilit falan filan diyor. Var mı klinik araştırması? Yok. Bende öyle bir şey yok. Bir başka profesör ne diyor?
Kereste uzmanı. Kereste. <laughs> O ne diyordu kereste uzmanı? <laughs> Ak asma çayı için. Yahu ak asma zehirli ya. Normal asma değil bu. Zehirli. Kara ardıç çayı şöyle içilir diyor. Kara ardıçı Almanya'da bire bin sulandırıyorlar. Yani potansiyelin deniler homopatide. Öyle kullanılıyor. Bire bin. Sen ne yapıyorsun? Vatandaşı direkt kullan diyor. Ne oldu? Zehirlendi, öldü. Kim suçlu? Profesör, doktor. Umurunda değil. Vatandaş ölmüş. Yeter ki para kazansın. Ha bizim bu vatandaş gibi. Ay üzümü diyor, it üzümünün kameraya çekmiş, vatandaşa gösteriyor. Gitti vatandaş it üzümünü topladı dağda, çayını yaptı işte. Ne oldu? Öldü, Allah korusun. Kim mesul? Kim mesul? Umurunda değil adamın, ölmüş kalmış. Yeter ki bu para kazansın. Hekim bilmem ne falan filan. Geç. Türkiye'nin bu tür, bu tip böyle para göz insanlardan kurtulması ve cezalarının çok ağır olması gerek. İnsan sağlığıyla oynayan profesör, doktor, doçent. Ne biçim iş ya bu? Ne biçim iş? on bin şirket var, dokuz bin dokuz yüz sekseni merdiven altı. Ne biçim iş? Tarım Bakanı da bana diyorlar ki adresini ver gidelim basalım. Ben polis miyim? Savcı mıyım? Yargıç mıyım? Hakim miyim? Benim işim mi? Ben niye onu bunu jurnallayayım? Benim işim jurnalcılık mı? Eğer yapanı söylerim. Savcı baksın bana ne? Ben kendi işimi yapamıyorum bunlardan dolayı ya. Ha, vatandaş arıyor diyor ki hocam falan it üzümü diye bir bitkiden bahsediyor. E, gerçekten şey ay üzümü diye bir bitkiden bahsediyor. Şu videoda çok çok faydalıymış. Gidip toplasak faydası olur mu? Bakıyorum ay üzümü dediği şey it üzümü. Aman hayır yapmayın diyorum. Öbürü diyor ki çınar yaprağı romatizmaya, kemik erimesine falan iyi geliyormuş diyor. Ya yapma, gerek yok. Üstelik bunu elli gramı doksan sekiz liraya satıyor. Dedim ki sana madem çok istiyorsun çınar yaprağı zarar yok, al göndereyim sana. Kilosu on beş lira. <laughs> O ama gerçek mi? Gerçek. Evet. elli gramı doksan sekiz lira. <laughs>